İş dediğim bu muydu? Bunu yaparım canım, ne var?
Tabii göreceğim ben seni, öyle tek tek olmaz yalnız ha. Ha bu arada bitti zannediyorsan daha peynir yapımını öğreneceksin. Değil mi Cennet Sultan?
Tabii canım, o iş bende, merak etme.
İki tane de taşırım, bir şey olmaz canım.
Gitsek mi artık? Ne diyorsun Nilüfer?
Azıcık daha duralım ya.
Biraz daha dursa evlenme teklif edecek sanki.
Ya bir dur ya Menekşe. Şurada bir mutluluğumuzu yaşayalım.
Sen daha dur, daha çok mutluluğunu yaşayacaksın Nilo. Hadi.
Hadi.
İskender abi.
Hop.
İskender abi. Topal Efe gönderdi beni. Ayla abla gidiyorum Şarafköy'den. Haberi olsun dedi.
Siz nasıl yani?
Ne nasıl yani? Nereye gidiyorsun? Ya tamam bir sürü şey yaşandı tamam anlıyorum ama böyle mi gideceksin?
Yani işte sen de diyorsun ya bir sürü şey yaşadık. O yüzden dedim bari gidişim sessiz sedasız olsun.
Bak bir yere gitmek zorunda değilsin ha. Her şey bitti sonuçta. Ne gönül ne ben. Yani sana kimse hayır diyemez. İstediğin hayatı yaşayabilirsin burada.
Biliyorum. Ama belki de ben bu hayatı istemiyorumdur İskender. Belki de burada kendimi oyalıyorum. Hem yol herkese iyi gelmez mi? Yeni başlangıçlar, yeni hayatlar falan. Böylesi benim için daha doğru olacak.
Ne zaman inadından vazgeçtin ki zaten.
Sen ne zaman vazgeçtin ki?
E biz kardeş değil miydik? Sen söyledin bana bunu.
Öyleyiz ama yani...
Ne ama? Ben kardeşime veda edemeyecek miyim?
Edeceksin. Efe dayıya iyi bak olur mu?
Tamam, bakacağım. Ara ama olur mu?
Ararım.
Ay ben vedalara dayanamıyorum.
Ne zaman bir şeye ihtiyacın olursa biz buradayız biliyorsun değil mi?
Biliyorum, sağ ol. İyi ki tanıdım hepinizi. İyi ki yollarımız kesişmiş.
Gittiğin yerde bu sefer bizi ara ama. Ziyarete gelelim.
Olur, ararım. Damat, kızımıza iyi bak, üzme sakın. Oltacıya da selam söyle, hakkını helal etsin.
Aklın kalmasın. Sen kendine iyi bak yeter. Selamını iletirim.
Sağ ol.
İstediğin zaman beni arayabilirsin neye ihtiyacın olursa.
Biliyorum. Sen de mutlu ol. Mutlu olduğunu bilmek bana yeter. Ben aslında sana bunu gönderecektim ama madem geldin, ben gidince okurum, olur mu?
Tamam.
O zaman görüşürüz.
Dikkat et.
Sağ ol. Beni iyi hatırlayın. Ben hepinizi öyle hatırlayacağım çünkü. Burası bambaşka bir kasaba. Dünyanın geri kalanından değil gibi. Belki burada da kötülük var. Acı var, gözyaşı var. Ama bu kasabada insanlar birbirine sahip. Hayal kırıklığına uğrasalar bile tekrar sarılabiliyorlar. Tekrar beraber olmayı başarıyorlar. Zaten hayal kırıklıkları da insan oldukları için. Burada insanların hala birbirini sevmek için fırsatı var. Hala durup düşünmek için vakti var. Saf duyguları var. Sıkıştığımız koca şehirlerle bunların ne olduğunu unutmuşuz.
Ben kendimi burada bulunca anladım İskender. Yaşamaya çalışırken aslında asıl yaşamı kaçırdığımı. Şimdi kasabadan giderken düşünüyorum da insan nasıl bırakıp da gidebilir tüm bu güzellikleri? Burada insanlar hala ince bir ağaç dalının kıymetini biliyor İskender. O ağaç dalına sevdiklerine dokunur gibi dokunuyorlar. Kırılmasın diye sevgilerinden duvar örüyorlar. Yine de kader onları köşeye sıkıştırsa da bizim yaptığımız gibi isyan etmiyorlar. Boyun eğip başka bir yol arıyorlar. Ben eskiden bunu pes etmek sanardım İskender. Meğer gerçek buymuş. Her şeye rağmen kabul etmekmiş yaşamı. Onlar hep bir yol daha bulabileceklerini umut ediyor. İyiler için hep bir yol vardır değil mi İskender? Sana söyleyemediğim tek şey kaldı İskender. Beni affet. Yine mi diyeceksin belki? Yine mi yaptın Ayla? Bunu senin gözlerinin içine bakarken söyleyemezdim. Ben Kamil'in mektubunu Reşat'ın evinde buldum İskender. Kamil Reşat'ı bulmuş. Belki de Reşat Kamil'i. Bundan başka bildiğim hiçbir şey yok. Bunu sana umutlanma diye söyleyecektim. Ne kadar zor da olsa sahte bir umuda bağlama kendini diye ama bu kasaba bana tersini öğretti İskender. İyiler için hep bir yol daha var. Bunu çok iyi biliyorum. Hepsi için özür dilerim. Hepsi için teşekkür ederim. Bu kasaba, bu insanlar ve sen İskender, sen hep kalbimde var olacaksınız. Kim bilir, belki bir gün. Hoşça kal İskender. Hoşça kal. Ayla.